Merhaba, bu videoda Tab Gıda halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım-satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Talep toplama tarihleri on sekiz, on dokuz, yirmi Ekim, Çarşamba, Perşembe ve Cuma. Bir lot yüz otuz lira. İskonto oranı yüzde yirmi, toplam elli iki milyon beş yüz bin lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı yüzde yirmi, arz büyüklüğü altı milyar sekiz yüz yirmi beş milyon. Bugüne kadarki en büyük arz. Yıldız Pazar'da işlem görecek, dağıtım türü eşit, katılım endeksine uygun, T bir iki geçerli değil. Hangi bankalar var tablodan bakarsınız. İlk günlerin tavan fiyatları tabloda. Bireysele yüzde yetmiş sekiz ayrılmış, yani kırk milyon dokuz yüz elli bin lot. yüzde iki grup çalışanlarına ve yüzde yirmi yurt içi kurumsala. iki milyon kişi katılırsa tahminen kişi başı yirmi lot düşüyor. üç milyonda on üç lot, dört milyonda on lot. Şirket restoran işletmeciliği ve franchise verme işi yapıyor. Restorandan kastedilen Burger King, Popeyes, Sbarro, Arby's, Usta Dönerci ve Pideci ve Subway. Yani bir A V M'deki McDonald's ve K F C dışındaki çoğu bilindik markanın işletmeciliğini Tab Gıda yapıyor. Bu markalarla Tab Gıda arasındaki sözleşmeler süreli. Örneğin Burger King'le sözleşme iki bin otuz ikiye kadar, Popeyes sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitiyor. Tabi bu süreler bir aksilik olmazsa uzatılacaktır. Burger King'le ilk sözleşme bin dokuz yüz doksan dörtte yapılmış ve o günden bugüne devam ediyor. Usta Dönerci ve Pideci sözleşmeli değil, şirketin kendi markaları. Halka arz geliriyle yeni yatırımların finansmanı sağlanacak. Yenilenebilir enerji olmazsa olmaz. Finansal borçlar azaltılacak. Teknoloji yatırımları yapılacak. Teknoloji dediği dükkanlarda sıra beklediğimiz sipariş verme, alma, bekleme sistemini güncelleyecekler. Uzaya çıkmayacaklar. Geçtiğimiz haftalarda Atakey patates halka arzı vardı. Tab Gıda dükkanlarının patates kızartmalarını Atakey üretiyor. Atakey şimdilik beğendiğim bir şirket. Halka arz geliriyle finansal borçlarını azaltacak dedik. Şirketin bir milyar dört yüz yirmi üç milyon borcu var. Büyük bir borç fakat varlıklara oranlayınca veya oluşacak piyasa değerine katılım endeksi şartlarını sağlıyormuş. Zaten bir kısmı ödenecek. Cari oran birin altında, bu tarz nakit para dönen şirketlerde düşük olması pek sorun olmuyor. Genelde düşük oluyor. iki bin yirmi ve yirmi birde zarar açıklanmış. Covid dönemi kapanma zamanları ve hemen sonrasına denk geliyor. iki bin yirmi iki ve bu sene ilk altı ayda kar güzel. yüz otuz lira halka arz fiyatı bence normal. Tabii beş on tavan yaparsa artık normal olmayacak. Hoşça kalın.